Sosyal medyadan para kazanmak için ya da başarıya ulaşmak için takipçi sayısının bir önemi var mı? Ne yaparsam yapayım, nasıl içerikler üretirsem üreteyim, takipçi sayım bir türlü artmıyor, abone sayım bir türlü artmıyor diyenler için bu videoda harika çözümler vereceğim. Baştan sona izlediğinizde aslında Instagram'daki takipçi sayınızın da YouTube'daki abone sayınızın da zannettiğiniz kadar çok büyük bir öneme sahip olmadığını göreceksiniz ya da sahip olduğunu göreceksiniz. Çünkü bu sizin içeriğinizin konseptine göre değişiklik gösterebiliyor. Yani takipçi sayınızın önemi sizin içeriğinize göre değişebilir. Nasıl içerik ürettiğinize bağlı olarak bunu değerlendireceğiz. Hangi tarzda içerikler ürettiğinizi daha detaylı bir şekilde gözlemleyeceğiz ve siz de buna göre kendinize bir plan program çizebileceksiniz. Yani şöyle düşünün, siz mizah içerikleri üretiyorsunuz. Her videonuz iki milyon, üç milyon, bir milyon, işte beş yüz bin izleniyor ama takipçi sayınız yüz bin, elli bin, altmış bin. Bunun neden normal olduğunu sizlere açıklayacağım. Diğer tarafta da diyelim ki siz niş kitleye hitap eden içerikler yapıyorsunuz. Tıpkı video edit gibi, resim çizmekle ilgili olabilir, tasarımlarla ilgili olabilir. Yani niş bir kitleye içerik ürettiğiniz zaman da aslında izlenmelerin önemi azalıyor, abonenizin önemi artıyor, takipçi sayınızın önemi artıyor. Dediğim gibi bunların sebeplerinden ve nedenlerinden videoda detaylı bir şekilde bahsedeceğiz. Başlamadan önce, geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her çarşamba ve pazar kanala video yüklüyorum. Bu konulara ilgiliyseniz, içerik üretiyorsanız, kendinizi sosyal medyada daha doğru bir şekilde konumlandırmak istiyorsanız bu kanal size göre. Şimdi isterseniz videoya başlayalım. Şimdi takipçi sayınızın hangi alanlarda ve neden önemli olduğunu detaylıca konuşalım. Öncelikle siz dediğim gibi niş bir kitleye içerik üretiyorsanız, toplumun çoğunluğunun ilgi duymadığı bir konuysa bu, mesela örneğin haber konuları aslında toplumun çoğunu ilgilendiriyor. Yani siz bugün dijital habercilik yaptığınızda aslında sürekli her gün video yüklediğinizde toplumun çoğunluğundan izlenme alabilirsiniz ve bu noktada sizin izlenmeleriniz aboneye kıyasla daha yüksek olur. Bu gayet doğaldır. Fakat siz nasıl dijital medyada habercilik yapılır adlı içerikler üretmeye başladığınız zaman, yani o niş kitleye ulaştığınız zaman izlenmeleriniz daha düşük olabilir. Çoğunluğun ilgi duyduğu bir konu değil. Yani bugün kaç kişi dijital medyada habercilik yapmak istiyor, onu değerlendirmeniz lazım. Dolayısıyla sizin bu niş kitleye içerik üretirken faydacı düşünmeniz lazım. Genel kitleye içerik üretirken de daha çok tıklanma odaklı düşünmeniz lazım aslında. Çünkü sizin oradaki geliriniz daha yüksek olur ve bunun izlenmeden aboneye kıyasla geri dönüşü daha fazla olur. Yani özetle ne demek istiyorum? Toplumun genelini ilgilendiren konular hakkında içerik ürettiğiniz zaman sizin odaklanmanız gereken ilk şey izlenme olur. Sonrasında abone gelir ya da takipçi gelir. Bu Instagram'da da aslında böyle. Fakat niş kitle içerik üretiyorsanız, toplumun çoğunluğunu ilgilendirmeyen ve problem odaklı videolar, içerikler üretiyorsanız bu noktada sizin takipçiye, aboneye daha sadık kalmanız gerekir. Bunların sebepleri de şunlardır. Birincisi, bu niş kitledeki geri dönüşüm oranı daha fazladır. Yani ne demek istiyorum? Siz bir video yayınladınız, o video bin izlendi. bin kişinin içinden size abone olan kişi sayısı belki beş yüz olabilir. Yani bu çok yüzde elli inanılmaz büyük bir oran bu arada. Yani bunun yarısının abone olması demek çok çok büyük bir sayı demek. Niş kitlede bu bile geçerli olmayabilir. Yani biraz daha az olabilir. Ama mesela genel kitledeki içeriklerde geri dönüşüm oranı daha azdır. Videonuz üç yüz bin izlenebilir. Yatay bir videodan bahsediyorum ama geri dönüşü, yani size abone olan kişi sayısı bin kişidir, iki bin kişidir. Bu da Gayet hani üç yüz bine kıyasla düşük bir oran aslında ama dediğim gibi bu her zaman tahmin edildiği gibi ilerlemiyor. Yani siz bir video yayınladınız, altı yüz bin izlendi, bunun yüz bin abone olur. O yüzden ben çok hızlı abone kazanırım falan. Bunlar gerçekçi senaryolar değil. Bu aslında biraz zamanla ilgili, kanalınızın algoritması ile ilgili kesin bir sayı söylemek doğru olmayabilir ama kesinlikle geri dönüşün daha fazla olacağı nettir. Bunun nedeni de o kitlenin sizinle daha samimi ve içli dışlı bir bağ kurabiliyor olması. Bunun sebebi de aslında içeriğinizin tam olarak ilgilenen kişilere ulaşması. Yani hep kendimden örneklendiriyorum. Ben bugün video edit hakkında içerik üretiyorum ya da şu an izlediğiniz bu video içerik üretimi ile ilgili bir video aslında. İçerik üretmeyen kişilerin bunu izlemesi zordur. Bu videonun atıyorum beş yüz bin altı yüz bin izlenmesi çok olası değildir ama on bin izlenmesi, yirmi bin izlenmesi, elli bin izlenmesi olasıdır ve bu elli bin kişinin içerisinden de konuyla ilgilenen kişilerin sayısı diğer içeriklere göre daha fazladır ve bu yüzden de benim kanalıma abone olabilir, düzenli izleyicim olabilir çünkü konuyla ilgisi var. Hani bunu sadece karşısına çıktığı için tıklamamıştır, izlememiştir. Bu mantığı anladıktan sonra aslında taşlar yerine oturuyor. Çünkü her zaman şunu göz önünde bulundurmalısınız. Önem vermeniz gereken şey sayılar değil, insanlar. Bugün beş yüz kişinin karşısında bir konuşma yaptığınızı hayal edin ve öyle durumu değerlendirin. Eğer amacınız paraysa da, izlenmeyse de, marka işbirlikleri ise de önemsemeniz gereken tek şey insan. İnsanın sizin içeriklerinize nasıl yaklaştığı, insanların daha doğrusu. Çünkü bakın Instagram'da yedi yüz bin takipçiniz olsa bile siz bir video paylaştınız ve o videoda yanlış bir ürünü tanıttınız, hatalı bir ürünü tanıttınız ya da yanlış bir markayla işbirliği yaptınız. Bu sizin kariyerinizi bir çırpıda bitirebilir ya da iki çırpıda. Hani çok kısa bir sürede bunun yıkılışı gerçekleşebilir. O yüzden önem vermeniz gereken şey insanların sizi nasıl algıladığı ve değerlendirdiği. Tabii ki de izlenmeler de önemli. Yani ne kadar yüksek izlenme o kadar iyi ama içeriğinizin türüne göre bunu değerlendirin ve önemini siz kendiniz belirleyin. Eğer kitlenizle sürekli iletişim halinde kalmak istiyorsanız, benim amacım milyonlar izlenmek değil, ben kendi sanatımı paylaşayım, işimi paylaşayım, benimle ilgilenen, yani benim işimle ilgilenen kişilere ulaşayım diyorsanız sizin takipçiye önem vermeniz yerindedir. Ama dediğim gibi mizah içerikleri üretiyorsanız, attığınız her video zaten milyon izleniyorsa takipçiye çok da odaklanmanıza gerek yok. Çünkü o takipçi bir süreden sonra, bir noktadan sonra sıçrayış gösterecek, artacak. Sizin orada içeriklerinizin izlenmelerine odaklanmanız daha sağlıklı ve doğru olur. Ha tabii ki takipçiyi her zaman göz önünde bulundurun. Yani her ne yapıyorsanız yapın. O dönüşüm oranının yüksek olması çok önemli. Hani bahsettiğim gibi videonuz üç yüz bin izlendi. Bu üç yüz bin kişinin içerisinden kaç kişi sizi takip etmiş ya da abone olmuş? Sadık bir kitle oluşturmak ve o kitleye bir şeyler sunabilmek adına bu dönüşüm oranı gerçekten önemli. Problem edilmesi gereken bir konu mu? Dönüşüm oranı çok azsa evet. Burada da içeriklerinizin türünü dengelemeniz daha doğru olur. Mesela niş alanları da genel kitleye ulaştırabilirsiniz aslında. Bazı mizah videolarıyla, işte akımlarla, özellikle akımlar bunun en büyük öncüsüdür mesela. Kendi alanımla video editle ilgili bir mizah içeriği ürettiğim zaman aslında bu diğer teknik videolara göre çok daha fazla izleniyor Instagram'da ki bunu denemiştim, gerçekten de öyleydi. Şu anda ekrana koyarım zaten videonun istatistiklerini falan. O yüzden arada sırada öyle viral olabilecek Potansiyele sahip içerikler üretmek aslında sizin de hem izlenmelerinizi hem takipçinizi korumanıza, dengelemenize yardımcı olur. Bir taraftan bilgilendirici içerikleri üretmeye devam edin. Bir taraftan da böyle akım olabilecek, viral olabilecek içerikleri düzenleyin, kendinize göre planlayın. Bu viral içerik üretme konusu hakkında da bir video çekeceğim bu arada. Yani viral içerik üretmek gerçekten önemli mi? Neden herkes viral olmak için içerik üretiyor? Bu doğru mu? Bunları da diğer videolarda konuşacağız. Diğer bir videoda konuşacağız. Burada sizin amacınız da önemli. Reklam mı yapmak istiyorsunuz? Satış mı yapmak istiyorsunuz? Kendi ürününüzü mü tanıtmak istiyorsunuz? Ya da sadece hobi olarak mı içerik üretiyorsunuz? Bunlar da önemli şeyler. Fakat dediğim gibi önemli olan şey sayılar, izlenmeler değil, insanlar. Bakın, sosyal medyanın algoritması diye bir şey yoktur. İnsanların sosyal medyaya nasıl reaksiyon verdiğiyle ilgili veriler vardır ve bunları göz önünde bulundururuz. Yapay zekalar bunlara göre kendilerini endekslerler. Dolayısıyla her zaman insanın beyninden yola çıkmaya çalışın. Yani kendinizden özellikle yola çıkmaya çalışın. Gün içinde neleri izliyorsunuz? Ne kadar süre video izliyorsunuz? Neden video izliyorsunuz? Hangi zamanlarda video izliyorsunuz? Tüm bunları göz önünde bulundurun. Zaten sosyal medya basit bir oyuna dönüşüyor. Bakın, bunu bir kere anladığınızda ürettiğiniz her içerikte, yaptığınız her paylaşımda daha özenli ve seçici oluyorsunuz. Çünkü aslında ulaşmak istediğiniz şey izlenmeler, sayılar değil, insanlar. Özünde önemli olan şey takipçi sayısı, izlenmeler falan değil. Sizin izleyen kişilerle olan iletişiminiz, etkileşiminiz. Ha eğer daha belirgin şeyler duymak istiyorsanız elbette ki izlenmeleriniz de yüksek olursa, takipçi sayınız da yüksek olursa markalarla işbirliği yapabilme fırsatınız daha fazla oluyor. Ama bu demek değildir ki tek para kazanma yöntemi bu. Hayır, sizin aboneniz düşükse de, takipçi sayınız düşükse de Instagram üzerinden, YouTube üzerinden, sosyal medya üzerinden para kazanabilirsiniz. Bunun detaylarından da diğer birçok videomda bahsettim zaten ama burada asıl odaklandığımız konu takipçi sayısı olduğu için net bir şekilde söyleyebilirim ki sizin değerlendirmeniz ne kadar yüksek olursa o kadar iyi. Fakat dediğim gibi asıl önemli olan şey o dönüşüm oranı. Videolarınızı kaç kişi izliyor? Bu izleyen kişilerin arasından kaç kişi sizi takip ediyor ya da abone oluyor? Asıl odaklanmanız gereken oran bu oran. Bunun analizini nasıl yapabilirim derseniz sizin yapmanıza gerek yok. ChatGPT'ye, yani yapay zekaya yaptırabilirsiniz tabii ki. İstatistiklerinizi ekran görüntüsü olarak alın, yapay zekaya gönderin ve yorumlatmasını, işte analiz etmesini isteyin. Sonrasında bu dönüşüm oranlarını nasıl geliştirebileceğinize dair, düzeltebileceğinize dair ipuçları isteyin. Bunları içeriklerinizde uygulayın. Sonrasında bakın bakalım değişen bir şey var mı? Hem kısa formatta hem uzun formatta. Yani iki bin yirmi altı yılı için aslında takipçi sayısının çok büyük bir önemi yok. Önemli olan sizin ürettiğiniz videonun fikri, içeriğinizin kalitesi arkadaşlar. Bunu oturttuğunuz müddetçe ve insanların sosyal medyaya nasıl yaklaştığını algıladığınız sürece ortada önemli olan, geriye kalan hiçbir metrik kalmıyor. Çünkü aslında yaptığımız, ürettiğimiz her kreatif sonuç bununla bağlantılı. Bu arada özellikle bu işe yeni başlayanlar için takipçi sayısının hiçbir önemi yok. Sadece başlayın, içerik üretin, zamanla zaten o yükselecek. Umarım konuyu net bir şekilde sizlere aktarabilmişimdir. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan beğenebilir ve bu tarz içeriklerin devamını görmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca görüşlerinizi de yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Çünkü hepsini okuyorum, hepsini değerlendiriyorum. Sizden gelen yorumları dikkate alıyorum. Video editörlüğü hakkında da bir eğitimim var. O eğitimi de incelemek isterseniz açıklamadaki linke tıklayarak videolarınızı daha profesyonel bir şekilde nasıl editleyebileceğinizi öğrenebilirsiniz efendim. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.